Merhaba arkadaşlar. Dünyanın nasıl var olduğunu hiç merak ettiniz mi? Kur'an'da bu konuda çok ilginç bilgiler var. Kur'an'a göre Allah gökyüzünü ve yeri altı günde yarattı. Her gün yaratılışın bir aşamasını gösteriyor. İlk önce ışık vardı, geceyi gündüzden ayıran. Sonra gökyüzü oluştu, ardından da yeryüzündeki karalar ve denizler. Sonra Allah bitkileri ve hayvanları yarattı, dünyayı canlılarla doldurdu. En sonunda da insanları yarattı. Özel bir amaçla, bu dünyanın koruyucuları olmak için. Bu süreç, yaratılıştaki dengeyi ve düzeni gösteriyor. Bu aşamalar Kur'an'da anlatılıyor. Aynı zamanda evrenimizdeki karmaşık tasarımı ve uyumu da hatırlatıyor. Yani, ister gün batımına, ister yıldızlı bir geceye bakın, unutmayın. Hepsi ilahi bir şaheserin parçası. Harika değil mi? Azerbaycani Subtitle, salam dostlar. Dünyanın necə yarandığını heç düşünmüsünüz? Kur'an'da bu hakta çox maraqlı məlumatlar var. Kur'an'a göre, Allah göğü ve yeri altı günde yarattı. Her gün yaratılışın bir mərhələsini göstərir. Əvvəlcə işıq var idi, gecəni gündüzdən ayıran. Sonra göy yarandı, ardınca yeryüzündəki qurular və dənizlər. Sonra Allah bitkiləri və heyvanları yarattı, dünyanı canlılarla doldurdu. Ən sonunda da insan, insanları yarattı, xüsusi bir məqsədlə bu dünyanın qoruyucuları olmaq üçün. Bu proses, yaradılışdakı tarazlığı və nizamı göstərir. Bu mərhələlər Quranda danışılır, eyni zamanda kainatımızdakı mürəkkəb dizaynı və harmoniyanı da xatırladır. Yəni, istər gün batımına, istərsə də ulduzlu bir gecəyə baxın, unutmayın, hamısı ilahi bir şah əsərin parçasıdır. Möhtəşəmdir, elə deyilmi?